Bizim yaşadığımız topraklar, bu topraklar, bu şehir çok mutena bir Türk şehridir. Ankara. Bu şehri bizim elimizden Osmanlılar silah zoruyla aldı. Ankara'yı Osmanlılar Türklerin elinden silah zoruyla aldı. Burada ahiler hüküm sürüyorlardı. Ama onlar yüzyıllar süren kandırmacayı devreye sokmak üzere bu sahayı da topraklarına kattılar. Hepinizin değilse bile birçoğunuzun bildiği hikaye Hacı Bayram Veli hikayesidir. Biraz birkaç, tabi burası artık çok uzak oralara. Asıl Ankara'ya gittiğiniz zaman Augustus Tapınağı'nın yanında Hacı Bayram Veli'nin türbesini görürsünüz. I. Murat Hacı Bayram Veli'yi zincirleyerek huzuruna çağırdı. Çünkü bu Türk şehri Hacı Bayram Veli'nin müritleriyle doluydu. Ama Hacı Bayram Veli'nin müritleri Ankara'yı da taşıyordu. Çok geniş bir alanda idi. Ve Osmanlı bu Türk gücünden ürktü. Hacı Bayram Veli'yi 1. Murat zincirleyip huzuruna getirdi ve dedi ki: “Bana bak, her müridin için kelle vergisi vereceksin bana”. O da çarnaçar geri döndü ve haber saldı. Bütün müritlerim gelsin diye. Geldiler buraya, Ankara Ovası insan kesti. Kızılca gün dediler ona. Her taraf hınca hınç insan doldu. Bütün Hacı Bayram Veli'nin müritleri geldiler. Yüksekçe bir yere çıkan müritlerin ileri gelenlerinden birisi dedi ki, Şeyh Hazretlerine şöyle bir emir geldi. Her Hacı Bayram Veli müridi kendini şeyhinin uğruna kurban edecek. İşte burada hazır dediler çadır. Geleceksiniz buraya. Sizi birer birer keseceğiz. Bunun üzerine Ova, o hınca hınç dolu olan ova boşalıverdi. Dediler ki şeyh kara sevdaya uğradı. Böyle salakça şey olur mu? Şeyhin uğruna kurban olmak. Ama meraktan şöyle 200-300 kişi kaldı. Ne olacak bu işin sonu diye. Ve çadıra bir karı koca girdiler. Dediler ki Allah madem şeyhimize böyle bir haber göndermiş, biz de dinimiz için her şeyi yapmaya hazır insanlarız. Buyurun, kesecekseniz bizi kesin diye karı koca girdiler çadıra. Çadırda hazırlık yapılmıştı zaten. Onların kıyafetleri üzerlerinden alındı ve orada boğazlanan bir hayvanın kanı onların kıyafetlerine bulaştırıldı ve çadırdan çıkan ileri gelen mürit kıyafeti halka gösterdi. Bunun üzerine bir tane bile kalmadı. O 200-300 kişi kaldı demiştik. Onlar da dağılıp gittiler. Bunun üzerine <clears throat> Hacı Bayram Veli dedi ki 1,5 müridim var. Murat istiyorsa onların vergisini vereyim.